Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Mert. Bugün yamaç paraşütü yapacağız, daha doğrusu yaptık, biraz heyecanlıydı ama korkunç değil tabi. İlk defa biniyorsanız ilk kalkış biraz korkunç, sonra korku nedir bilmez hale geliyoruz. Neyse işte arkamdaki kişiyi söyleyeyim, o hocamız paraşütü yönlendiren kişi, neyse onu boş verin, şu an görüyorsunuz ama düzgün olarak değil. Şimdi 2 ila 3 potumu koyacağım, bakın isterseniz. Evet, gördünüz ve artık yüzümü de görmüş bulunmaktasınız. Bu videoya biraz destek gelirse sevinirim desem gelmez. Hem ne alakası varsa söyledim, neyse bunu da boş verin. Yani diyeceklerim eğlenceli, güzel, korkmayacak bir yok ve daha fazlası, yalnız düşme riski de yok eğer siz de bileceksiniz dedim. Şimdi sizi yalnız bırakıyorum biraz izleyin diye. Ve geri geldim, biraz sessiz oluyor farkındayım, bu arada inişe de az kaldı. Ve inişe çok az kaldı. Geldik sayılır. Geldik sonunda. Da üstümdeki şeyi çıkartıyorlar. Bu kadardı, bay bay, tavsiye ederim.